Özgür Özel konuşacak, Manisa Milletvekili, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, altı yüz otuz dokuz sayılı sıra sayılı torba yasanın doksan dördüncü maddesindeki önergemiz üzerinde söz almış bulunuyorum. Uzun süredir sürekli ifade ediyoruz. Maden kazasından sonra madencilere verilen on beş tane söz, bu sözlerin tutulmayanları, kısmen tutulanları, tutulanları, bu madde de aslında madencilere verilen sözün tutulup tutulmadığını Yüce Meclis karar versin. Çünkü kaza olduktan sonra Başbakanla görüşen madencilere Başbakan her maden ailesine, her madenci ailesine, her şehidimizin ailesine birer tane TOKİ'nin ev yaparak vereceğini söylemişti. Daha sonra çeşitli kurum ve kuruluşlar açıklamalarda bulundular. Bunlardan bir tanesi Doğuş Holding, bir tanesi de Gaziantep Sanayi ve Ticaret Odası. Biri kamu niteliğinde, kamu kurumu niteliğinde bir kuruluş, meslek örgütü. Diğeri de tamamen bir özel şirket. Bunlar yer yapmak istediklerini söylediler, ev vereceklerini söylediler. Bu maddede onların ev yapacakları yerle ilgili, arsa ile ilgili bir düzenleme yapıyoruz. Ve Başbakanın verdiği sözü de Doğuş Holding üzerinden tutulmuş sayıyoruz. Bu bir kere doğru bir yaklaşım değil. Eğer devlet baba ve onu yönetme görevini almış olan hükümet bir ev yapılmasına söz verdiyse, TOKİ'den bu yapılacaksa bunu kendisinin yapması lazım. Bir özel şirket bu konuda bir vaatte bulunduysa da arsasını da karşılaması lazım. Gidip bu sözü de yerine getirmesi lazım. İkisini birbirinden ayırıp hem bu şirketlerin veya meslek örgütünün sözünü tuttuğu hem de başbakanın birilerinin onun yerine sözünü tuttuğu gibi bir görüntü çıkıyor ortaya. Bu tamamen gerçeklere aykırı. Tut, hani on beş sözden beşi tutuluyor ya, tutulan da böyle yarım yamalak tutuluyor, yamalı bohça şeklinde tutuluyor. Bakın tutulan sözlerden bir diğeri de madendeki Eynez için ikinci bir maaş denmişti. Ata ve Işıklar Bacası'nda mağdur olan arkadaşlara da şirket ödemezse maaşı biz ödeyeceğiz demişlerdi. Şimdi devlet baba gidiyor ve bir babalık yapacak. Bakıyor çocuğa, diyor ki senin ayağındaki ayakkabı yırtık. Bayramda sana ayakkabı alacağım diyor. Daha sonra bayram geliyor, çocuğa diyor ki getir bakalım kumbaranı. Kumbarasından çocuğun para alıp çocuğun parasıyla çocuğa hediye alıyor. Böyle bir şey olmaz. İşsizlik fonundan bu maaşların karşılanması demek, babanın verdiği sözü tutmaması, çocuğun kendi kumbarasından çocuğa hediye alması demektir. Yani bu nasıl devlet anlayışı? Bu nasıl hükümet anlayışı? Bu nasıl söz verme? Bu nasıl söz tutma? Gerçekten anlamak mümkün değil. Ve Ee, Hüseyin Çelik demişti ki ihmali olanlarla ilgili gerekeni yapmak hükümetimizin namus borcudur. Biz de öyle düşünüyoruz. Ama bakın sayın milletvekilleri, Soma A Ş bir kömür şirketi olmayabilir. Soma A Ş'nin bir an için bir havayolu şirketi olduğunu düşünelim. on üç Mayıs'taki seferinde Soma A Ş'nin uçağında üç yüz bir kişi öldü. Şimdi Soma A Ş diyor ki ben aynı model uçak, aynı eğitimde personel, her şey aynı, yine uçuşa geçmek istiyorum diyor. Hepinizin çocukları var, torunları var. Herkesin sevdiklerini Allah büyüklerine bağışlasın, sevenlerine bağışlasın. Soma A Ş, on üç Mayıs'ta üç yüz bir canımızı öldüren Soma A Ş, şimdi yeniden havalanmak istediğinde hanginiz çocuğunuzu, hanginiz torununuzu bunların uçağına bindirirdiniz? Ama şimdi diyorsunuz ki Soma'daki evlatlarımız tekrar bu uçağa binsinler, havalansınlar. Buna hangi vicdan müsaade edebilir? Lütfen buna dikkat edin. Bir futbol karşılaşmasında sahaya birisi pet şişe atsa ömrü boyunca maçlara girmekten men edilmesini konuşuyoruz. Birisi doping yapsa ömrü boyunca müsabakalardan men ediliyor. Kamu ihalesinde devleti zarara uğradığı tespit edilirse bir daha kamu ihalelerine giremiyor. Ama üç yüz bir kişinin canını alan bu şirket hem tekrar madencilik faaliyetlerine devam edecek, öbür taraftan da bir başka yerde bir başka enerji ihalesine giriyor ve termik santralın ihalesini alıyor. Bunlar bu meclisin üzerinde dikkatle durması gereken meseleler değil mi? Öbür taraftan sadece Soma'daki bu kazada olan ölen üç yüz bir kişiye belli haklar veriliyor. Önceden ölenler, onlara açıkça diyorsunuz ki arkadaşlar sizin babalarınız ölmekte biraz acele ettiler, o yüzden olmaz. E bundan sonra Allah korusun olacak kazalarda ona da diyorsunuz ki ölmekte gecikti senin baban. Böyle bir devlet yönetimi olmaz. Soma'yı sadece susturmak üzerine yapılan bu
Teşekkür ederim Sayın Özel.